Kösem? 2 gün süren halvetinden sonra ilk beni ziyaret etmen ne tuhaf.
Söyleyeceklerim daha da tuhaf gelecek.
Tebrik ederim Kösem. Rahmetli Hürrem ve Nurbanu Sultan'dan sonra padişahla nikah kıymayı başaran yegane sultansın. Anlaşılan mesele mühim.
Şehzadem Mustafa'nın tahta çıkmasını istiyor musun?
Bu ne şimdi Kösem? Beni mi sınıyorsun?
Keşke öyle olsaydı.
Kösem, affet. Ben sandım ki başın sağ olsun. Hepimizin. Allah hünkârımızın günahlarını affetsin.
Amin. Evlatlarım henüz bilmiyor. Benden işitsinler istiyorum.
Elbette.
Devletin ve askerin içindeki nüfuzun malumun. Bir sözüm kafi. Nizamı değiştirip oğlunu tahta çıkarabilirim.
Lakin şartlarım var.
Teferruatıyla konuşuruz. En mühimini söyleyeyim. Ne olursa olsun şehzadelerime zarar verilmeyecek. Ve ben burada onlarla beraber kalacağım. Hür bir şekilde.
Aklımın ucundan dahi geçmez. Hele ki hünkârımız evladımın canını bağışlamışken. Sana söz veriyorum Kösem. Şehzadelerim burada emniyetli bir şekilde yaşayacaklar. Sen de öyle.
Sözünün eri olduğunu biliyorum Halime. Yine de Ademoğlu çiğ süt emmiştir. Eğer şeytana uyar, sözünden dönersen, evlatların Mustafa ve Dilruba sen daha adımını atmadan canından olur. Bilesin.
Ne oldu? Ne dedi Halime Sultan? Şartlarımı kabul etti. Anlaştık. Hadi söyle dök içini. Bağışlayın sultanım, lakin hata yapıyoruz. Tahta Şehzade Osman Hazretleri çıkmalıydı. Halime Sultan'a güvenemeyiz. Hem Şehzade Osman sizi çok sever. Ne derseniz yapar. Ben bugün varım, yarın yokum Cennet. Peki sonra?